Arkadaşlar selamlar. Yepyeniden bir Brawl Stars bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a gelmiş olan dengeleme hakkında konuşacağız. Videomuza geçmeden önce bir like atıp abone olursanız sevinirim. Bayağı tuhaf değişimler olmuş. Onlara sizlerle birlikte bakacağız. 2 gün önce atılmış gördüğünüz gibi. Ben videosunu geç çektim ama Ash'in arkadaşlar canı yükseltilmiş. Açıkçası bu kötü olmuş. Çünkü zaten Ash güçlü bir karakterdi. Öfkenizi genellikle oyunculara etkin hissedecekler. Carl arkadaşlar menzili arttırılmış. Mesafe menzili arttırılmış. Şimdi biraz sonra onlara bakarız. Mortis'in arkadaşlar yıldız gücü sarmal yılanın süresi arttırılmış. 1,5 saniyeden 2 saniye düşürülmüş. 1.3'e düşürülmüş herhalde. Meg'in arkadaşlar yıldız gücü ağır metal hasarı arttırıldı. 1000'den 1500'e çekilmiş. Nerf olan karakterimiz Grom arkadaşlar. Ana saldırı hasarı azaltılmış. 1000'den 900'e düşürülmüş. Onun haricinde bakarsak Bekçi Kulesi sağlığı 1500'e düşürülmüş 2000'den. 40'tan 20 saniyede süresi azaltılmış. Biraz kötü olmuş açıkçası. Süper artık 6 vuruşta doluyor. Eskiden 5'ti demiş. Yani Rico için de bakarsak aksesuar iyileştiren atış oranı azaltıldı. Artık 250 yerine 200 puan iyileştiriyormuş. Meg için süper artık 8 vuruşta doluyor. Eskiden 6'ydı demiş. O da nerf yemiş birazcık. Ruh toplayıcı sağlık arttırma düşürüldü. 1400'den 1000'e. Yani Mortis'in yıldız gücü nerf yemiş. Hız aksesuarı yeni eşyalar geldi. Onlar 15, 20, 25 hıza da nerf gelmiş. Eskiden 25'ti herhalde ilk bir seviyesi. Şu an düşürülmüş 15'e. Stu'nun ana saldırısı 580'den 540'a düşürülmüş. 40'lık bir düşüm var. Düşüş var arkadaşlar. El Tigro görsel düzenlemeleri yapıldı. LN'ye rozet paketinde görüntü hataları düzeltildi falan. Böyle bir sürü şey var arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün bunlara bakacağız. Şöyle ilk başta arkadaşlar El Primo'ya sizlerle birlikte bakalım. Biliyorsunuz ki eskiden arkadaşlar böyle değildi. Bu bakım molasıyla birlikte El Primo böyle oldu. Şöyle tekrar göstereyim. Yani böyle arkadaşlar pençeye atmıyordu. Şimdi diğer karakterlerimize gelelim. Burada nerf yiyenler arasından Stu. Mesela Stu'nun sağlığı değil, hasarı azaltılmış arkadaşlar. 40 hasar azaltılmış. Biraz kötü olmuş. Pek beğenmedim açıkçası. Rico'nun arkadaşlar aksesuarın nerf yemiş. Bu aksesuar artık 200 puan iyileştiriyormuş. Eskiden 250 idi. Carl'ı sizlerle birlikte deneyelim. Şöyle. Evet, şimdi şöyle Carl'ın menziline baktığımız zaman bayağı bir artmış. Ama sanki biraz daha geç geliyor gibi, anlayamadım ama eskiden böyle değildi. Aynen arkadaş. Yok, geç gelmiyor arkadaşlar ama eskisinden daha uzun olduğu için daha geç geliyor bize, farkındaysanız. Şu aksesuarını da attığım zaman aslında nerf diyemeyiz. Çok nerf alan bir şey yok. Grom arkadaşlar bu dengelemede çok nerf alan karakter olmuş. Çünkü canı azaltılmış, hasarı azaltılmış. Canı azaltılmamış sanırsam, hasarı azaltılmış. Onun haricinde aksesuarına nerf gelmiş. Ve bayağı bir kötü olmuş açıkçası. Zaten o kadar güçlü bir karakter değildi yani. Orta seviyeydi, anladınız mı? Onun haricinde Meg'e bir dengeleme değişikliği gelmişti biliyorsunuz ki. Evet, ultisi artık arkadaşlar 8 vuruşta doluyormuş. Eskiden 6 idi bildiğiniz gibi. Onun haricinde Ash buff gelmiş. Ash'in canı 600 arttırılmış. Yani Ash zaten güçlüydü. Şu anda Rosa'nın canıyla aynı bir cana sahip. Belki zamanla nerf'te yer, bilmiyorum. Onun harici çok da başka bir karakter yok. Ama şöyle de bir detayımız var arkadaşlar. Ona da sizlerle birlikte bakalım. Burada biliyorsunuz ki arkadaşlar bu bakım molası gelmeden önce her biri 79 taş yazıyordu. Ama şu anda 149 taş yazıyor. Gerçekten o da bir tuhaf olmuş açıkçası. Neden böyle bir değişiklik yapmışlar anlayamadım. Yani 79 taş olan kart şeyler de vardı burada, karakterler, kostümleri. Ama şu an 149'a çekmişler o olayı. Onun haricinde burada arkadaşlar başka da bir şey yok. Bunların da son şansı arkadaşlar. Almadıysanız almayı unutmayın. 149 taş. Bu da 79 taşa düşmüş. Eşimiz nerede? Burada eşimiz var arkadaşlar. Eşi alıp maç yapalım. Buradan görevlerimiz de varsa görev de yapalım sizlerle birlikte. Evet, şimdi başladık ve yani eşin arkadaşlar bayağı bir güzel karakter açıkçası. Ben beğeniyorum. Hele bu buff'lı daha da bir güçlendirildi. Evet, şunu aldım buradan arkadaşlar. Basitti. Evet, buradan canımızı da bastım arkadaşlar. Evet ve Maximus attı golümüzü. Şöyle bir daha can bastım.
Zaten bu gol bende arkadaşlar. Hiçbir şekilde tutamazlar. Canım full çünkü. Fang var. Yeni karakter. Amber biraz canımızı sıkıyor uzak menzil olduğu için. Ya yedikleri golü gördünüz mü ya? Bildiğin çıldırtan maçlar alınır bu görüntüler. Evet, 1-1 yaptık olayı. Evet. Golümüzü attık arkadaşlar. Açıkçası Fang de güzel oynadı. Neyse, videomu beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağda solda çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Ortaya tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.